Modelimizi hemen çağıralım, hemen yorumları alalım. En kritik, en heyecanlı yere hızla varalım, puanlamaya gelelim. Ama son modelimiz geliyor, Özlem.
Kırmızı halı böyle olur.
Ayna kapansın ve Özlem kendine baksın.
Yürüyen saç.
Hemen, hemen aynayı veriyorum. Sonra ne düşündüğünü soracağım.
Bence bayılacak.
Bence beğenmeyecek.
Peki seni şöyle yanıma alayım. Özlem, nasıl buldun kendini?
Şimdi bugünkü saç modelim konusunda benim bir fikrim yoktu.
Peki.
Artık dördüncü günde gereken uyumu yakaladığımızı düşünerek Ramazan Bey'e bırakmak istedim saç modelimi. Ama iyi ki de bırakmışım. Yani model olarak anjelik bir topuz yapmaya karar verdik. Buna birlikte karar verdik. İyi ki de bırakmışım. Çok güzel olmuş, çok havalı olmuş.
Teşekkür ederim.
Ve beni çok iyi tanıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, ellerinize sağlık. Ben beğendim.
Harika. Makyajını nasıl buldun?
Makyajım konusunda şimdi daha önce bu takma kirpiklerin bekleme süresinden dolayı çıktığı konusunda hani eleştiren arkadaşlarımız olmuştu. Bugün aynı olumsuzlukları kendileri de yaşadılar. Saadet Hanım'a biraz haksızlık oldu orada. Ben öyle düşünüyorum.
Ve siz daha ön sonra çıkıyorsunuz.
Çünkü ben en son çıkan modelim ve benim bekleme sürem daha uzun. Yani ilk sizin çıkan modellerinizin kirpikleri de hani düştü.
Sizinki duruyor. Emel Hanım'ınki düştü.
Yani ultra mega istedim özellikle. Mega volüm kirpik seviyorum, iddialı sevdiğim için.
Hoşuna gitti değil mi?
O da güzel olmuş. Kaşlarım güzel olmuş. Orantısı çok güzel. Burnumun aydınlatması güzel. Yani allığım da güzel, aydınlatıcım. Rujumun rengi güzel. Yani şöyle baktığımda bir bütün olarak kendimi iyi hissettim yani.
Güzel.
Güzel hissettim. Çok teşekkür ediyorum size.
Güzel. Ne diyorsunuz?
Beni anladığınız için. Benim tarzımı.
Ne diyorsunuz?
Teşekkür ederim modelime. Modelim kaç gündür bana bırakıyor. O güveni vermişim. Ve hep kalbimde böyle hep atıyor. Aynaya baktığı zaman acaba beğenmeyecek mi diye çok heyecan duyuyorum. Ama hareketli bir modelimiz. Değişime çok açık. Benim kırmızı halı anlayışım böyle olmalı. Biraz havalı olmalı. Bununla düğüne gidilmez. Bununla bir ne bileyim şeye gidilmez. Şova da çıkılmaz ama bu tam bir tık altıdır. Bence kırmızı halıdır.
Peki.
Bugün ben kesinlikle modelimi dinlemedim makyaj konusunda arkadaşlar gibi. Dedi ki bana ne gidecekse, akşam galaya ne şekilde gidecekse sana bırakıyorum dedi. Ama ben anlattım da şu şu tonları kullanacağım. Şu şunları yapacağım. Renk kırmızı sürmeyeceğim. Çünkü Evrim arkadaşım sürdüğü için kopya çekmiş demesin diye sürmedim onu. <laughs>
Peki.
Sözünüzü kesiyorum. Bir de Saadet Hanım bu makyajı ilk defa yapıyor yani. Onu da belirtti zaten.
Evet, ben gala makyajı daha önce hiç yapmadım.
Ben ilk defa
Kesinlikle yapmadım.
Ay bu ilk defayı da ben
yapıyorum dedi.
Açık
Ama güzel
anlamıyorum ya.
konuşayım.
olmuş.
İlk defa dediğin.
İlk defa yapmasına rağmen
İlk defa yaptım.
Yani bir kırmızı halı veya bir gala için ilk defa bir makyaj yapıyorum
çok...
Farklı olan ne, kuş mu kondurdu?
manasında.
Gala makyajın özelliği ne ki anlamadım. Ben de ilk defa yaptım.
Hayır, ne yaptı ki yani? Farklı olarak ilk defa ne yaptı?
Hani ne? Ne?
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii
İlk defa
Sizin
ki.
yapıyorum.
yaptığınız makyajı ben her gün günlük kendime uyguluyorum. İddialı sevdiğim için
Zaten gala makyajı diye bir şey yok ki. Var mı gala makyajı?
ben onu günlük uyguluyorum.
Yani gala makyajı deyince benim aklıma ilk gelen şey kırmızı ruj.
Bir dakika. Sizin
Yani.
Ben iddialı olduğum için.
söyleyecekleriniz bitti mi Saadet?
Ama siz niye bu kadar bize böyle şeylisiniz?
Çok pardon.
Ben diyorum ki ilk defa ben her gün kırmızı halıya çıkan makyaj modeli yapmıyorum. Yani saç modeli yapmıyoruz. Kendi Özge Hanım bitti. Gerçekten bitti.
Peki.
Konuşmuyorum.
Peki tamam. O zaman yorumlara geçelim. Şöyle bir etraf alayım mı yoksa kalsın mı ayna? Tamam. Etrafında dönerken yorumları almaya başlayalım. Emel ve Güven nasıl buldunuz? Konuşuyordun, hadi konuş.
Ben başlamak <laughs> istiyorum önce.
<laughs> Evet hadi.
İlk defa ne yaptı Saadet Hanım size, onu öğrenmek istedim. İlk defa mı kirpik taktı, ilk defa mı bordo ruj sürdü ya da ilk defa mı allık sürdü?
Hayır, gala makyajını ilk defa uyguladı ve
Gala makyajı dediğiniz şeydeki farklılık ne?
porselen bir makyaj uyguladı.
Porselen bir makyaj.
Evet, bütün kusurları kapatan kusursuz bir makyaj ve ben bunu çok seviyorum.
Taş pudra sürdü mü size? Taş pudra sürdü mü size?
Sürmedim.
Porselen makyaj taş pudra olmadan uygulanmaz. O bir.
Ya şimdi bayan bilmiyor, kadın bilmiyor da o yüzden.
İkincisi, ilk defa size kirpik taktı. İlk defa ruj sürdü o zaman.
Canım onları bana sorar mısın?
İlk defa kirpik takılmadı yalnız bana.
Modelim bilmeyebilir çünkü makyajla ilgili şeyleri, detayları bana sor.
3 gündür takılıyor.
Ben buradayım, tamam mı?
Tamam. İlk defa gala makyajı yapıp farklı olarak ne yaptın?
Heh. Porselen fondöten kullandım ben bugün. İki tane fondöten kullandım. Farkı o canım. İlla taş pudra kullanmana gerek yok porselen yaparken. Ben ona karşıyım zaten. Porselen fondöten de var. Ve iki tane baz şeklinde sürdüm ben bunu. Alta farklı bir baz sürdüm. Üstüne farklı bir fondöten uyguladım. Ve bütün kusurları kapattığımı düşünüyorum ben. Sizin yapamadığınızı ben yaptım. Bence...
Yani aslında ilk defa demenin manası bu. Yani bir galaya, bir kırmızı halı
Evet, evet bir galaya. Ha.
Ürünle alakalı değil yani.
yürüyüşüne çıkacak birine ilk defa bir makyaj yap.
O zaman siz ilk defa galaya gidiyorsunuz.
Yok.
İyi eğlenceler diliyorum ben de size.
Makyajla ilgili yapacağın başka bir yorum var mı? Çünkü ilk defayı sordun sadece.
Evet, onu sordum. Onun dışında yani normal bir makyaj. Kirpikler çok fazla ön planda. Dudaklar da ona keza çok ince bırakılmış. Biraz daha kalınlaştırılabilirdi. Gala makyajı olarak ben bir şey göremedim. O kadar. Yani bana kirpik çıktı denildi ama orada da yine ben kirpikte bir çıkma görüyorum sol tarafın baş kısmında.
Peki Güven ne diyorsun? Sen saç için yorum yapabilir misin?
Yani Ramazan'da çalışmaları biraz aynı görüyorum gibi sanki ya. Biraz böyle içe dışa
Evet, örgü modeli de var. Dikkat ederseniz orada. Örgüyü niçin yaptım?
örgü de gördüm.
Elbisedeki hareketten dolayı yaptım.
Şu önde bir sanki bir ne bileyim ya şöyle arkadan falan yandan bakıldığı zaman güzel, hani çok kötü değil de şu önde bir yamukluk var gibi şu kısımda.
Beğenmediğin şeyi anlayamadım ben. Yamukluk var. Ha. Tam olarak nerede gösterebilir misin sana zahmet?
Yani şu, anladın değil mi demek istediğimi?
Öndeki yamukluğu ben kendim yaptım.
Şurada.
Saçta kaynak var. Hangisi? Hangi ön?
Bak şurada bir basıklık var. Biraz şurası sanki böyle hani
Ben orayı böyle arkaya verdim. O havayı verdim de işte kaynak olması bayağı bir şey. Tane tane getirmek istiyordum da.
yine baktığımızda çok krepe tiftikleri görünüyor. Krepe tiftikleri de var.
Ne diyorsun? Yani genel olarak aslında eksikler var ama
Yani eksikler var. Eksikler var. Ama galaya gidebilir mi? Gidebilir ama eksikler var.
tamam. Peki. Necati, Seda ne diyorsunuz acaba?
Şimdi kirpik konusuna geldi. Emel de söyledi aynısını. Saadet sen de söylüyorsun. Zamandan bahsediyorsunuz. Çok beklemekten bahsediyorsunuz ama salonumuza gelinler geliyor. Kirpiğini saat 8, sabahın 8'inde takıyoruz ve bu gelin çıkıyor, fotoğraf çekimine gidiyor. Oradan düğünü oluyor. Oradan akşam eve gidiyor ve makyajını çıkarken bu kirpik.
Ben sabah 8'de hiç geline kiprik takmadım.
Her neyse
Bu bir. Yani sabah köründe yapmıyoruz bu işi.
taktığımız kirpiklerin süresi 3 saat değil. Kirpiği taktıktan makyajı yıkayana kadar olmalı.
Onu da söyleyeyim, ben gelinlere tek tek takıyorum. Kesinlikle komple kiprik takmıyorum. Burada zamanım olmadığı için o tek teki takamıyorum.
O zaman demek ki şöyle bütün kirpik takmayı bilmiyorsun.
Tamam mı? Lütfen yorum yaparken altını dolduralım, tamam mı? Boş konuşma.
Hemen ben de cevap vermek istiyorum,
Heh.
Bir saniye ama Emel bir saniye.
dinle. Çünkü ben de gelinlere aynı şekilde tekli kirpik takıyorum. O riski göze almıyorum diyorum.
Heh, boş konuşuyor.
Çünkü gün boyunca oynarsanız biri sizi öper, size çarpar, dokunur, eli gelir, kirpiğiniz çıkar diyorum.
Evet.
Zaten risk almadan başarıya ulaşamaz.
Bir de düzelt, ben burada bekleme noktasından dolayı, bekleme süresinden dolayı çıktı demiyorum. Pres yapmadığımız için çıktı diyorum. Yeterince ilgi gösteremiyoruz çünkü.
İşte o zaman kirpik takmayacaksınız.
Orayı düzelt.
Yani makyaj gerçekten kötü duruma geliyor. Özge Hanım sadece köşeden gördüm bu kadar. Görüntüyü bozan bir şey yok. Yani takıldığı zaman zaman diye bir şey ben kabul etmiyorum.
Ama biz saç ve makyajı
Ha, ben de yapabilirim bu hatayı, yapmam demiyorum. Tek tek kirpik takıyorsunuzdur. Şu an zaman yok. Takmıyorsunuz. Bütün takamıyorsanız hiç takmayın.
Şimdi sen kirpikle çok zaman harcıyorsun, o zaman da ruju süremiyorsun. Senin de eksiğin bu. Biz ne diyelim
Yo ben
<laughs> Helal ya, vallahi
şimdi? Ha?
kirpikle zaman
bravo.
Sen kirpiği 2 saat uğraşıyorsun, kirpikle çıkıyorsun.
harcamadım ki. Hayır kirpikle zaman...
Ama ruja vaktim kalmadı diyorsun, o ne olacak?
Emel'cim kirpikle zaman harcamadım ben.
Nasıl? Hayır ama
Ne yapıyorsun
Ben kirpikle zaman harcamadım.
haksızlık yapıyor.
25 dakika orada, sorabilir miyim? Ne yapıyorsun?
Yo.
Ruju yetiştiremiyorsun. Far tek renk kullanıyorsun.
Kirpik takamayan
Ama kirpik
Fondöten yok. Ne yapıyorsun 25 dakika?
arkadaşlar tek tek gelin. Tek tek. Kirpik takamayan arkadaşlar tek tek gelin, sırayla gelin.
Ne? Heh. Sen beni kiprikle yargılayamazsın, tamam mı?
Ama takamak kötü.
Boş konuşma, altını doldur.
Hayır ben sana sadece sen altın doldur, kirpiğim düşmedi benim.
2-3 gündür kiprik konuşuyorsun.
Benim kirpiğim düşmedi.
Düştü ya, ilk
bir saat harcarsan kirpiğin
Ben
seninki çıkıyor.
düşmez tabii.
sana sadece tavsiye veriyorum. Bak Güzel makyaj yapmış olsan da kirpik kötü duruyor yani, kötü duruyor. Takma o zaman, riske girme. Sanırım benim fondöten rengimi laf söylüyorsun ama senin de herhalde tek renk allığın var ve allığı sürekli oturtuyorsun, dağıtmak diye bir şey yok. Bu taraftaki allık farklı, bu taraftaki biri yukarıda duruyor, biri aşağıda. Dağıtmak diye bir şey kesinlikle yok. Farklı ton allıklar kullanabilirsin. Bende 6-7 renk var, verebilirim istersen. Allık kötü. Özlem Hanım, aşağı bakmanız mümkün mü?
Sen onu da sürmüyorsun. 6-7 tane var, sen onu da sürmüyorsun.
Yani eyeliner'ı da çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Far yine dağılmamış. Yine soğuk renkler.
Neyi beğendin onu söylesene. Ha?
Neyi beğendim?
Neyi beğendin onu söyle bana sen.
Ruj güzel bence.
Allah Allah, vallahi teşekkür ederim ya. Vallahi bravo ya.
Rica ederim. Rica ederim.
Vallahi bravo.
Necati ne diyorsun saç için?
Abi, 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 abi. İyi ki tişörtü bugün çıkardın. İyi ki. Bugün örnek almıyorum seni. Yani çok merak ettiğim bir durum var. Gotik konsepte saçın arkasını şu anki saçla aynı şekilde yaptın. O gün gotik konsepte Cadılar Bayramı nereye gidiyordu bilmiyorum ama aynı saçla galaya gidiyor. Bu nasıl oluyor çok merak ediyorum.
Şimdi aydınlatayım.
Arkasıyla aynı saçı yapmışsın.
Emin misin?
Sadece üst tarafını tamamlamışsın, aynı saç duruyor. Sen bana diyorsun ki bir el freni çek, bence sen araba sürmeyi bile bilmiyorsun. Yani çok arkadaki çıkan saçlara hiç anlam veremiyorum. Sarı saç sarı saç istedin. Sarı saçtaki detayları bile saklayamıyorsun. Saç kendini gösteriyor ama sen hala saçın kendini gösterdiğini bilerek saça hata veriyorsun. Saçın ön tarafında kaynak olabilir ama çok bağımsız duruyor. Saçın bu tarafı çıkmış, bu tarafı basık duruyor. Tamamen bir yaptığın topuzların hepsi aynı. Sürekli bir burguya gidiyor elin. Bütün topuzların aynı. Bir şov saçına gidiyor sürekli. Bununla galaya gidebileceğini düşünmüyorum. Beğenmedim ben.
Bugün Necati'ye güzel bir ders vermek istedim. Verdiğimi de sanıyorum ben. O anladı ama anlamamazlıktan geldi. O kiminle dans ettiğini bilmiyor. Karşısında bir ustası var, bir şov kuaförü var ve yıllarını bu mesleğe emek vermiş bir insan var. Ve buna da saygısızlık yapması beni çok üzüyor gerçekten. Bakalım ne olacak ilerleyen günlerde. Şimdi hayatım benim gotik saçtaki yaptığım parçalı topuzdu. Bu örgülü dağınık salaş bir topuz. Onu ayıralım.
Örgüyü gösterir misin bana?
Efendim?
Örgü.
Gel hayatım. Her tarafı örgü bu saçın. Gel. Bak. Bak, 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 bak. Bunlar hep örgü. Bak, bak görüyor musun? Bak <laughs> örgü, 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 örgü.
Ya bir kere bir şey söyleyeceğim. Sarı saça neden siyah filteke?
Ha. Neyi?
Neden?
Dipler siyah.
Peki neden siyah siyah görünüyor buralar?
Neyi siyah gözüküyor?
Filtekelerin burası, filtekelerin hepsi görünüyor.
Hayır ben şu anda oynadım onu. Şu anda gözükmez zaten.
Ve peki bence yok, örgüye biraz daha çalışman lazım.
Bu örgülü bir... Bu şimdi bir örgü değil mi?
Ve yok, spreyin yoksa ben sprey veririm sana.
Çalışıyorum ama örgü değil mi?
Bunlar çok yani
Düşüyor. Sorun o zaten. Biz onu şey yaptık. Çünkü yapay bir saç bu. Orijinal bir saç değil.
mikro kaynakların tamamı orijinal saçtır. Bunu da söylemiş olayım.
Bu yapay bir saç. Orijinal bir saç değil.
Yani modeli gala beğenmedim.
Beğenmedin.
Ben galaya göre bulmadım.
Peki benim asıl merak ettiğim şey şu, çünkü siz yaptığınız yorumlarınızı. Çiğdem, Necati yorumunu yaptı.
Birebir katılıyorum. Tabii ekleyeceğim şeyler var.
Nedir?
Sanırım benden de istenilen topuz modeli böyleydi. İyi ki yapmamışım.
Ya avantgard dediğim model bu zaten ama bunun daha düzenli hali.
Hadi arkası beklemeden dolayı akmış diyelim, saçlar çıkmış, bozulmuş ama şu ön taraf yaptığın öndeki o hamle ilk yaptığında da böyleydi, hala böyle. Orayı niye öyle kırışık bıraktın? Saçın üst kısmını Ramazan çok karışık duruyor orası ve anlamsız bir şekilde duruyor.
Şimdi
Yani
keratin, anladım onu. Keratin kaynak öne kadar getirmiş. Çok öne kadar geldiği için, tamam mı? Yani keşke doğal bir saçım olsa da güzel bir çalışma yapabilseydim.
yine daha da temiz tarayabilirdin.
Haklısınız orada. Orada bir görüntü kirliliği olabilir. Bu da kaynaktan.
Uçlara doğru çünkü. Yani dipten uca doğru saçın gittiği yere kadar her taraf karışık. Yani az önceki dediğim gibi bizim oralarda biz böyle gelinlere
Karışık bir saç, evet.
Aynen Arnavut topuzu.
Arnavut gelinlere kına gecelerinde yapıyoruz bu tarz
Ben diyecektim aynen.
Bu tarz saçları.
saçlar. Hı hı.
Peki.
Arnavut saçı, boşnak saçı dediğimiz.
Peki. Evrim ne diyorsun?
Valla ben yorum yapacağım ama model hanım.
Evet, makyaj yorumu da yapacaksın.
Evet onu da <laughs> yapacağım da model hanım o kadar kötü bakıyor ki korkuyorum uçacak diye.
Hayır hayır hayır. Hiç öyle bir şey yok. Özlem gayet.
Hiç alakası yok.
Yok.
Buyurun. İyi bakın. Lütfen.
Biraz önce konuşunca hani hayır falan diye dediniz ya, o yüzden böyle bir korktum ben.
Ha, orada konsantremi bozdunuz. O yüzden öyle bir özür diliyorum.
Espri yapıyorum. Yok yok espri yapıyorum.
Çok özür
Peki.
Estağfurullah lütfen
diliyorum.
Evrim alalım senin de saç makyaj yorumlarını.
rica ederim.
Puanlamaya geçelim.
Topuz konusunda gala saçı için bence çok iddialı, dediği gibi böyle Arnavut ve Boşnak bayanlarımızın tercih ettiği, kadınlarımızın tercih ettiği bir model. Çok gala saçı gibi gelmedi bana ama yine de güzel, kötü değil. Yani o tiftik görüntüsünün dışında tabii ki bekleme süresi bu arada. Onu kesinlikle şey yapmıyorum. En son çıkan modelimiz olduğu için.
Evrim bir şey söyleyebilir
Evet.
Kirpiğe hiç demeyeceğim.
miyim?
Kirpikle ilgili bir şey demiyorum aynen.
Hayır hayır. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Orada konuştuğunu söyler misin burada?
Bak çok güzel oldu dedim.
Lütfen.
Çok güzel oldu evet. Ama şey değil, gala için uygun değil. Boşnak, Arnavut saçları, bak o kadınlar çok tercih ediyor gerçekten bu saçı.
Orada ne dedin?
Canım gala için uygun dedim mi ben?
Dedin. Var. İzlersen görürsün var. Ve
Gala için uygun dedim mi ben?
ben Çiğdem'den de bu topuzu beklerdim dedin.
Bak evet gösteriş olarak beklerdim.
Orada.
Kendisine de söyledim zaten.
Çok dedi, çok çok çok.
Kendisine de dedim.
Tamam haklısın.
Bak kendisine de dedim
Sen söylemedin
Kendimle
diyorum.
ben söyledim. Haklısın.
gurur duydum bugün.
Haklısın.
Kirpik demeyeceğim. Kirpik zaten denildi. Onu hiç geçiyorum.
Deme.
Ben dudaklarını biraz daha kalınlaştırmanı isterdim. Bak sinirlenme ama lütfen burada yorum yapacağız yani.
Yap da güzel yap.
<laughs> Dudaklarını biraz kalınlaştırmanı isterdim. Bu kadar. Bir tamam kısa kesiyorum.
Peki.
Nokta.
Tamam.
Peki yorumlarımızı aldık. Artık puanlamaya geçebiliriz Özlem. Yarın final günü. Bir gün kaldı. Sadece bir gün. Sen bugün kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istersin?
Özge Hanım, şimdi ben ilk başından beri hep üstüne basa basa söylüyorum. Ben ilgi çekici makyaj, yani iddialı makyaj ve saç seviyorum diye. Kuaförüm ve makyözüm de buna göre bir stil hazırlıyor bana. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bütün yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ama ben böyle iyi hissediyorum kendimi. Böyle seviyorum. Yani galaya gider gibiyim. Ramazan Bey'in <laughs> tabiriyle öyle söyleyeyim. Galaya gider gibiyim. Benim puanım 5 olacak. Ve yıldızlı bir 5 olacak bu. Galaya gider gibiyim çünkü. Çok teşekkür ediyorum.
5 puanı.
Ben gerçekten böyle seviyorum çünkü.
Senin ben tarzını yiyeyim.
Modelimiz bugün 5 verdi. Hak ettiğimi düşünüyorum. Zaten 4. günde de modelimizi kontağı çok iyi bir şekilde yakaladık.
Yıldızlı beşlerle size harika bir kuaförüm sensin dedi.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Özlem, doğru muyum?
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Güzel.
Ben teşekkür ederim.
Peki.
Elinize emeğinize sağlık.
Peki o zaman finale doğru giden yolda bugün siz Ramazan ve Saadet için kaç puan vermek istiyorsanız lütfen yazın. Puanlarımızı aldığımıza göre artık seni de bekleme odasına alabiliriz Özlem.
Teşekkür ederim Özge Hanım.
Rica ederiz. Yarın en önemli